Bir Müslümanın tam dava insanı olması için ne yapması gerekli?
Yakışıklı mı? Bu nedir bu yakışıklılık böyle? Kaşlar, burun, gözler çok yakışıklı, çok güzelsin. Allah seni cennetiyle şereflendirsin. İnşallah orada da kardeş dost oluruz bütün arkadaşlarınızla, görünen, ekrana çıkan kardeşlerimizle.
İnşallah. İnşallah.
Yani birçoğuna o tarz bir dua etmiyorum. Hepsi, onlar duanın içine dahiller hepsi.
İnşallah.
Bir daha
Bir Müslümanın tam dava insanı olması için ne yapması gerekli?
güzel yüzüm, Allah'ın varlığı çok açık ya. Yani bilmiyorum insanlar, eğer varsa bunlar, yani çok büyük çılgınlık yapıyorlar. Yani akıl almaz bir suç işliyorlar. Yani bir facia var, facia. Ya Allah'a karşı facia tarzında suç işliyorlar. Ya böyle rezalet görülmemiş yani. Korkunç bir şey. Eğer varsalar. Ya inşallah çok azdır sayıları da. Yani inşallah ruh sahibi olanlar, ya ruh sahibi olduğu halde bunu yapıyorsa bir adam, inanılır gibi değil. Facianın en üst boyutu yani. Bu nasıl yapılır Allah'a ya böyle bir şey? Adam zoraki yaklaşıyor Allah'a ya. Ya her şeyin Allah'tan ya. Yemen, içmen, oturman, kalkman, anan, baban, işin, sokak, araban, hepsini Allah yaratıyor. Nasıl yapıyorsun sen bunu ya? Bu ne cesarettir. Ha ölüysen olur. Ölü, ölü yapar yani, ne diyeyim. Olur derken yani makul ölünün yapması. Yanlış tabii, haram ayrı da. Ölü yani, ölü, şuuru kapalı. Ama şuur açık olarak yapıyorsa bir adam, facia üstüne facia, rezalet üstüne rezalet, çok korkunç bir şey. Allah'a karşı akıl almaz bir suç işleniyor. Yani Allah'tan korksunlar, çok dehşet verici bir şey. Evet, dinliyorum. Yani bir daha.
Tamam inşallah.
Bir Müslümanın tam dava insanı olması için ne yapması gerekli?
Güzel yüzlüm ya. Allah'ı bilen adam zaten başka ne yapabilir? Yani Allah'tan başka ne, ne, neyle ilgilenebiliriz ki? Ve neden ilgilenelim? Her şeyin sahibinin olduğunu görerek. Yani cinnet geçirmiş olmak lazım. Aksini yapmak için yani. Ya kafayı pişirmiş olmak gerekiyor. Nasıl yapar ya bir adam Allah'ın varlığını göre göre? Her yere onun yarattığını bile bile. Ama beyni piştiyse, bir şey olduysa o ayrı mesele yani. Yani iman eden, iman eden zaten mecburen iman eden ruhu olan adam yani. Hani iman etti o, hani alkışlayacağımız bir durum yok. Zaten iman etmek mecburiyetinde ruhu olan.